Şu an Ulu Cami Meydanı'ndayız. Meteorolojinin açıkladığına göre Diyarbakır hissedilen sıcaklık 43 derece. Şu an zeminin sıcaklığını ölçeceğiz. Bakalım zemin sıcaklığı ne kadar? Hemen ölçüyoruz. 48.8. 43 derece hissedilen sıcaklık, zemin sıcaklığı az önce ölçtük 48.8. Şimdi gölgede bakalım kaç derece. Ulu Cami'nin girişinde gölgedeyiz şu anda. Gölgede hava sıcaklığı 36 derece. Bir bakalım zemin sıcaklığı burada kaç derece oluyor?
Allah yardım etmese burada boğulur gideriz ya. Hem bir tüp sıcağı, bir güneş sıcağı. Yani zordur. Ama mecbur katlanıyoruz.
Şu an buranın sıcaklığını ölçtük.
Evet.
77.9 derece çıkıyor.
Vallahi ne yapalım? Mecbur bu sıcakta çalışıyoruz.
Bu ateş başına zor olmuyor abi.
Yok, iyidir, alışmışız.
<laughs> Alışmışsın.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Sen de sağ olasın.
Eyvallah abim benim. Sağ olun.
Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?